Fransa ve Anadolu aslında bu kadar mı yakın? Foçalılar Monaco, Nice, Marsilya'yı nasıl kurdu? Antep nere, Antibes nere? Gordion mu, kördüğüm mü? Eskişehirli kızın bonesi neden Fransa'nın simgesi? Şanzelize Kızılırmak demek olmasın? Fransızların Lidyalı Karun kadar zengin olma hayaline ne diyorsunuz? Menderes mi yapıyor yoksa bu Sen Nehri? Mavi boncuk nereden geliyor? Ankara Kalesi'nin Fransız sakinleri kimler acaba? İlk Fransız Cumhuriyeti Anadolu'da kurulmuş olmasın? Trabzon Fransa'nın kaderini değiştirmiş olabilir mi? Biraz panzehir için tiryaki mi olmak lazım? Roma'ya kafa tutan Trabzonlu kim? Deli balı neler etmiş? Pınar nasıl kötü şarap oldu? Ya da Cem Sultan'ın hikayesi. Türkler ve Fransızlar kardeş mi yoksa? Bu konuda birinci François ne diyor? Bunların hepsini şimdi videomuzda cevaplandırmaya çalışacağım. Milattan önce altıncı yüzyılda kahinler önce Lidya kralı Krezüs'ü uyardı. Persleri Kızılırmak'ı geçerken karşılarsan bir imparatorluk yıkılacak. Ardından Foçalılara pılıyı pırtıyı toplayıp Anadolu'yu terk edin dediler. Ancak İznik, Mudanya gibi kolonilere sahip zengin Foça için bu hiç de kolay değildi. Krezüs yenilince anladılar ki kahinler haklı. Böylece vatanlarını terk etmek zorunda kaldılar. Gemilerle açıldılar. İlk olarak Herakles için Herculanum Monacus'u kurdular. Bugün Monaco diyoruz. Ardından İznik demek olan Nikea bir kez daha ancak bu sefer Fransa'nın güneyinde kuruldu. Nice. Marsilya, Antibes de böyle kuruldu. Antipolis şehrin karşı yakası demektir. Antibes ile Antep'in ismi aynı Yunan kaynaktandır. Foçalılar Anadolu'nun zengin kültürünü, bağcılığı, zeytinciliği ve mitolojiyi Fransa topraklarına böyle taşıdı. Milattan önce üç yüz yirmi üç yılında Büyük İskender ölürken kendisine sordular. İmparatorluğun kimin olacak? Onu kim yönetecek? Artık İskender kendisinden sonrası için bir şey düşünmek istemediğinden kim hak ediyorsa dedi. Böylece generalleri Büyük İskender'in Makedon İmparatorluğunu paylaştılar.
Lysimakos Ege Havzası'nı, Prusias Bursa civarını, Krateros Gerede tarafını, Selevkos Güneydoğu Anadolu ve Irak'ı, Ptolemy Mısır'ı aldı. Ancak Büyük İskender'in generalleri de hemen hemen onun yaşındaydılar. Ölümleriyle bu ülkelerde büyük bir idari zaaf baş gösterdi. Anadolu'nun kaynaklarını bilen ve iki yüz elli yıl önce onu terk edip Güney Fransa'ya yerleşmek zorunda kalmış olan Foçalıların efsanelerinde anlattıkları zenginlik Fransa'nın çoğunluğunu oluşturan Kelt kavmi Galatları cezbediyordu. Bu millete Galat ismi Helenler tarafından süt tenli anlamında verilmişti. Prusias Galatları paralı asker olarak Anadolu'ya sokmuştu. Milattan önce iki yüz yılı civarında içlerinde ailelerini taşıdıkları at arabalarıyla coşmuş nehirler gibi Anadolu'ya akmaya başladılar. Yağma için gündüzleri savaşıp akşamları birkaç kilometre ötede mobil evlerine, ailelerine dönüyorlardı. Parşömeni bulmuş, heykeltıraşlığa çağ atlatmış, tıp bilimini çok ileriye taşımış olan Bergama Krallığı'nın tarihi neredeyse Galatlarla savaşlardan ibarettir. Heykelleri hep bu konuyu anlatır. Kral Ömenes ikinci destek almak için Roma Senatosu'nda konuşma yapmak zorunda kalmıştır. Ta Anadolu'ya yerleşen Galatlar Ankara Kalesi'ni, Kapadokya'yı kontrol altına aldılar. Bergama Kralı Ömenes ikinci tarafından yenilgiye uğratılan Tolozaj kabilesi Fransa'ya geri dönerken önce Delphi'deki Apollon Tapınağı'nı yağmaladı ve altınları aldı. Fransa'da kendi kavminin ismiyle Toloza yani Toulouse kentini kurdu. Çalınan tapınak altınları kimin elindeyse ona felaket ve ölüm getirirdi. Sonunda şehrin yanındaki bataklığa atılan altınlar bugün S N C F tren garının altındadır. Aydın ve yaşlı Toulouse'lular zarar veren servet için hala Toulouse altınına sahip olmak deyimini kullanırlar. Avoir l'or de Toulouse. Dev cüsseli, mavi gözlü bu yenilmez savaşçıların saldığı korku yüzünden durumu eşitlemeye çalışan Anadolu halkı bugün nazar boncuğu dediğimiz mavi boncukları Galat savaşçılarının lanetine karşı kullanmaya başladı. Elbette bu adetin Orta Asya'dan şaman kökenleri de vardır ama bu ayrı bir yazı ve konuşma konusu. Roma İmparatorluğu Galat varlığını Anadolu'da Bergama'yı dengeleyici bir unsur olarak görüyordu. Dolayısıyla onları Anadolu Galat Cumhuriyeti olarak tanıdı. Böylece denilebilir ki tarihte kurulmuş ilk Fransız Cumhuriyeti Galatlar onların ataları olduğu için Anadolu'dadır. Milattan önce birinci yüzyılda öz annesini öldürerek tahtını on sekiz yaşında geri alan Trabzon Pontus Kralı Mitridates'tir. Son beş yılını ormanda tüm zehirleri az dozlarda alarak ve panzehirler bularak geçirmişti. Fransa'da ve Fransızca'da zehire karşı bağışıklık kazanmak onun adıyla fiil haline gelmiştir. Se Mithridatize.
Anadolu'da Romalı ya da Latince konuşan herkesi öldüren Mitridates, Roma'nın dostları olarak gördüğü Galat yöneticilerini sarayına davet etmiş, silahsız oturulan yemeğin sonunda tatlıda kullandığı aşırı ölçüde deli balı sayesinde misafirlerini geçici felce uğratıp katletmiş ve Galat varlığına son vermiştir. Bu felaketin ardından başsız kalan Galatlar Fransa'ya geri dönmek zorundaydılar. Ancak beraberlerinde Anadolu'dan gelenekler ve Helen kültürünü götürdüler. Mitridates'in bulduğu bir ilaç yirminci yüzyıl başına kadar her yerde kullanılmıştır. Tiryak, Tiryak-ı Rum, Tiryaki sözünün de kaynağıdır. yüzde yirmi afyon içermesinden dolayı bağımlılığa yol açarmış. Fransızlar uygarlıklarını Yunan, Helen temellere bağlarken bunun Anadolu sayesinde olduğunu genelde unutur. Helen kültüründe Batı'nın bilinen sınırı Cebeli Tarık'tır. Herakles sütunları diye adlandırılırdı. Bilinen Doğu ise Kızılırmak'ta son bulurdu. Helen ve Galatların kullandığı ismiyle Alice. Alize olmuş Elize, yani bildiğimiz Şanzelize. Ardından cennetin kapılarının açıldığı Kızılırmak'tan alır adını. Bu ismi Anadolu'dan birinci yüzyılda Fransa'ya taşımışlar. Elize sözlüklerde cennetin sınırı mitolojik nehir diye geçer. Daha önce Ankara'yı kurmuş Friglerde özgürlüğünü kazanmış köleler kırmızı bone takardı. Fransız bağımsızlığının sembolü haline gelmiş Marianne, Frig bonesinin e, sırrı budur. Türkçe'de kördüğüm dediğimiz Gordion düğümü söylencesi tüm Avrupa'ya Orta Anadolu'dan gitmiştir. Büyük İskender'in çözemeyip kestiği bu düğüm aslında Anadolu aklının kaba güçle alay edişidir. Ege'deki Menderes Nehri'nin ismi de bu dönemde Batı dillerine mal olmuş. Menderes yapmak deyimi hem Fransızca hem de İngilizce'de vardır. Faire des méandres. To make meanders. Parayı icat etmiş Lidyalıların kralı Krezüs, Karun kadar zengin olmak her Fransızın rüyalarını süslemiştir. Lidyalıların altın çıkardığı Paktolos çayı bile deyimlerinde yer etmiştir. on bir ve on ikinci yüzyıllarda birçok Haçlı seferi olmuştur. Antakya bir dönem Frank egemenliğinde kalmış. Fransız komutanlarıyla Saint-Jean şövalyeleri uzunca bir süre Kıbrıs'ı alt, e, kontrolleri altında tutmuşlardır. Tüm bu olaylar Anadolu ile kültürel ilişkilerin sürmesi demektir. Hacı kafilelerinin de eşlik ettiği dev Haçlı ordularının susuzluktan ölmemek için Anadolu'da kullanmak zorunda olduğu ilk kelime pınar olmuştur. Toplu yemek yeme şansının olduğu bazı akşamlarda pınarın suyu gibi akan şaraplar yeni bir deyime yol açmış. Pınar eşittir ucuz şarap. Bugün hala Fransızca'da kullanılmaktadır. Pinard, c'est du pinard.
İkinci Beyazıt'a karşı taht iddiasıyla kalkışan ve hem Saint-Jean şövalyelerinin hem de Papa Borgia'nın eline düşen Cem Sultan, Nice, Dauphine, Limousin ve en uzun süre Bourganeuf'te adına inşa edilen kulede kalmıştır. Tour de Zizim. Bu zorunlu ikamet sırasında Fransız kadınlarının cazibe merkezi haline gelen şair, aydın, yakışıklı prens, Fransa Anadolu hattında ilginç bir bağlantıdır. Racine, Bajazet adlı tragedyasını bu konuda yazmıştır. Charles yani beşinci Carlo Charles tarafından ülkesi ve kendisi hapsedilen birinci François, Kanuni'ye yaklaşırken Hristiyan halkının gevşek birliğini de kaybetmemek için neden Müslümanlarla işbirliği içinde olduğunu gerekçelendirmek zorundaydı. Tarihçilerine Yunan mitolojisine eklemeler yaptırttı. Fark edilene kadar, yani yirminci yüzyıl başına kadar Fransız okullarında okutulan bu uydurma bölüm çok ilginçtir. Truva Savaşı'nda öldürülen kahraman Hektor'un iki oğlu vardı. Turkus ve Frankus. Turkus Orta Asya'ya, Frankus Avrupa'ya kaçtı. Türk ve Fransızlar bunların çocuklarıdır ve kardeştir diyordu birinci François. Gördüğünüz gibi sevgili izleyici, Fransa'nın Anadolu'yla bağı çok köklü ve güçlü. Her iki ülkenin halkı içinde bilinmesinde yarar var.